İnanmıyorum. 1000 euro mu?
Evet.
Senin fotoğrafına.
Evet.
Hani o yatağın üzerinde böyle mel mel bakan fotoğrafına.
İşte gör bendeki karizmayı. Yattığım yerden para basıyorum. Selda, yattığım yerden.
Sen neymişsin be Duman?
Ben buyum işte. Elinizin altında darphane var, çalıştırmaya üşeniyorsunuz.
Peki bizden ne istiyorsun?
Paraya dönüştürün beni. Birkaç reklam işi kapayım, dünyayı ele geçirmeye gerek kalmadan 340 milyon YTL nafakayı çıkarırız.
Ya nasıl yani? O kadar para var mı bu işte?
Şu anda yok ama ben girince olacak.
İyi de nasıl gireceksin?
Ben girmeyeceğim, siz sokacaksınız. Sizdeki güzellik bendeki karizmayla birleşince modern folk üçlüsünden bu yana gelmiş geçmiş en meşhur üçlü olacağız. Herkes bizi seyredecek.
Yok canım, bizim ne işimiz var çekimlerde?
Saçmalama Melda. O güzel gözlerini, şekilli elmacık yanaklarını, o inci gibi dişlerini tarih kitabının arkasında saklama artık. Paylaş halkınla.
Aslında bencillik etmemem lazım.
Herhalde yani.
Aa, ay bir dakika, bana iltifat yok mu canım? Ha?
Gerek var mı Selda'cığım?
Ay doğru. <laughs>
Gördünüz değil mi, tek telefonla iş bitti. Adamlar hemen deneme çekimine gelin dedi. Olay budur kızlar. Olayı bağladıktan sonra işin pazarlık kısmını bana bırakın. Sizi kazıklar bunlar.
Ha, demek pazarlığı sen yapacaksın Duman. Peki nasıl yapacaksın? Kuyruğunu sallayarak mı?
Doğru ya, ben konuşamam. O zaman sen yap Melda.
Aa, niye Melda yapıyormuş? Benim neyim eksik?
Selda sen karışma bu işe. Abuk bir laf edersin, işi kaçırırız.
Sen bu işi Melda'ya bırakırsan o 340 milyon YTL'lik nafakanı zor ödersin. Hı?
Ay neyse. Yetiştim galiba. Geç kaldım diye ödüm koptu. Anca bitti Fufu'nun manikürü.
Siz Fufu'ya manikür mü yaptırıyorsunuz?
Siz yaptırmıyor musunuz?
Teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler. Melda Hanım, Selda Hanım, buyurun sıra sizde.
Ay hadi Duman, çok heyecanlandım. Çantamı alsana abla. Tamam tamam.
Şimdi buradan çekiyoruz. Açıya dikkat edelim. Pan yapıyoruz ve tam karşıdan.
Bunlar da Selda Hanım'la Melda Hanım hazırlar.
Güzel. Çok güzel. Harika.
Ay.
Tam aradığım ikili bunlar. Tamam. Yalnız kedi. Kedi pek işe yaramaz ya.
He?
Yine de bir deneme çekimi yapalım biz.
Hı hı, tabii.
Hadi Duman.
Niye bunlar bizden daha uzun süre kaldı ha? Niye çıkmadılar hala? Ne yapıyorlar içeride?
Ay Duman sakin ol. Belki becerememişlerdir. Yeniden çekiyorlardır.
Ya beceremedilerse niye ısrar ediyorlar? Niye yollamıyorlar dışarı? Ya olana kadar çekecekler mi? Torpil mi var yoksa? Aa.
Ay Duman sus. Sus biraz sakin ol canım. Stres topuna döndüm valla. Ayrıca sen hiç merak etme. Bizi değil de onları seçerlerse ben içeri girer büyüleyici bakışlarımla.
Ay Selda sus 2 saniye ya. Aa, sürekli tepemde car car car. Zaten sinirliyim. Niye çıkmadı bunlar hala? Ne yapıyorlar içeride? Ha, kesin torpil var kesin.
Hı? Alo?
Alo. Melda hala. Benim moralim çok bozuk.
Anlat bakayım, ne oldu?
Birincisi, dün gece Selim apar topar eve gitti. Bugün okula da gelmedi. Cep telefonu da kapalı ve ben onu çok merak ediyorum. İkincisi de Ceren. Kendini çok büyük bir fotoğrafçı sanıyor.
Birileri pohpohlamıştır.
Evet, Tuğçe yaptı. Ceren'in fotoğrafını 1000 avroya satın aldı.
Ha, fotoğrafı Tuğçe aldı demek. Çok mantıksız bir davranış yapmış Tuğçe. Ceren de şımarmıştır tabii.
Aslında mantıklı olmamasında benim de biraz payım var tabii.
Ayşegül, yine sihir yaptım deme sakın.
Sizden ne var ne yok?
Ah Ayşegül, ah.
Ama ne yapayım? Onu öyle üzgün görünce dayanamadım. Ama şimdi bir görsen egosu bir şişti bir şişti. Egoyu indirecek bir sihir yok mu?
Zaman Ayşegül, sadece zaman. Aklı başına gelene kadar bekleyeceksin. Ceren o kaçınılmaz darbeyi yediği anda da yanında olsan iyi olur.
Evet, hatta birazdan gelip ben amma uçtum ya der ve böylece her şey normale döner.
Ayşegül, Ayşegül. Ay, ay, pardon.
Hı.
Şimdi Ceren'le konuştum. Ha? İlk fotoğraf satışından kazandığı parayla bir haftalığına bir sergi salonu kiralamış. <laughs> Evet, okuldan sonra seni de davet ediyor.
Ne?
İşte adresi, bak.
Melda hala, ben seni sonra ararım.
Oh nihayet.
Biraz beklerseniz seviniriz. Yönetmenimiz kimi seçeceğine karar verecek.
Canım.
Ya dal içeri. Ne oluyor? Ne bekliyoruz? Bu ne rezalet desene ya.
Ay Duman sakin ol, sakin ol biraz. Bak burada ne yapacaksın? Sükunet içinde oturacaksın. Ya bak beni örnek al.
<laughs> Hangi sıklıkta manikür yaptırıyorsunuz Fufu'ya?
Senden sık olduğu kesin şekerim.
Aa!
Ben var ya seni... Sen ablamla ne biçim konuşuyorsun?
Aman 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 aman.
Ben oraya gelirsem senin aklın can!
Kusura bakmayın. Yönetmenimiz karar vermekte biraz zorlandı. Melda Hanım, Selda Hanım, hayırlı olsun, sizinle çalışıyoruz.
Ay, yaşasın.
Ama söylememe gerek bile yok tabii. Kedi olarak Fufu'yu seçtik.
Ne?
Melda sen sakın pazarlık işine karışma, bana bırak.
Asıl sen karışma Selda. Bu benim işim.
Melda yüzük yüzük kuyruğuna geldik. Bu işi de mahvetmene asla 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 izin veremem.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Şu para meselesini de konuşalım hazır gelmiş.
Evet. O mevzuyu da hiç uzatmayalım. Bir an önce konuşalım, halledelim. Zaten bizim fiyatımız çok açık ve net. Pazarlık etmemize hiç gerek yok. Biz söyleyelim, el sıkışalım.
Buyurun.
340 milyon YTL. Hı?
340 milyon YTL.
Aa, ama hiç telaşlanmayın, birimiz için değil, ikimiz için toplam 340 milyon YTL.
Diğer hanım henüz gitmemiş olabilir.
Sen hemen onu bir ara.
Aa, hadi hatırınız için 300 olsun.
Müsaadenizle.
Onlar kaybetti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.